Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben İrfan Öner, Refleks Yangın Güvenlik Sistemleri firmasının yöneticisiyim. Refleks Yangın Güvenlik Sistemleri firması 5 yıllık genç bir firma. Ama ben çok eskiyim. Ben yaklaşık 28 yıllıyım. Firmamızda bugün itibariyle 102 personel çalışıyor. 102 personelin 80 kişisi mavi yakadır, 22'si de beyaz yakadır. Yani 14 civarında mühendisi var, ben dahil. Bizim konseptimiz tasarım yapmak. Buna göre ithalat yapmak, kendi temsilciliklerimizden montaj yapmak, bakımını yapıp eğitimini vermek. Dolayısıyla özellikle sertifikasız ürün getirmiyoruz, monte etmiyoruz. Yaptığımız bütün tasarımlar sertifikalıdır, mallarımız sertifikalıdır. Keza montajı yapan kişiler sertifikalıdır. Dikkat edeceğimiz konu <clears throat> özellikle biz yangın söndürme sistemleri konusunda uzman bir firmayız. Gazlı söndürme sistemleri, sulu söndürme sistemleri, köpüklü söndürme sistemleri, tozlu sistemler. Bir de water mist dediğimiz dünyanın son günlerde çok ilgisini çeken ve çok da iyi durumda olan yeni bir teknoloji var. Onu uyguluyoruz. Kuşkusuz bunları yapabilmek için yangın algılama sistemi de yapmamız lazım. Bir de diğer yangın firmalarında çok sık rastlanmayan ama bizim çok önemsediğimiz, biraz önce saymış olduklarım aktif yangın sistemleriydi. Bir de pasif yangın sistemleri vardır. Bunlar yangın kapıları, yangın perdeleri, çatı kapakları ve yangın durdurucu gibidir. Dolayısıyla biz paket çözüm yapıyoruz. Referanslarımızın bulunduğu bir listemiz var. O listemizde de göreceğiniz gibi yaptığımız işlerin herhalde %85'i fabrikadır. Fabrikalara çalışıyoruz ve endüstriyel maksatlı çözümler getiriyoruz.
Çok teşekkür ederim.